Hepinize merhaba arkadaşlar, bak. Bak iki de bak ikidir video çekiyorum. Bak ikidir video çekiyorum. on beş dakikadan fazla çekemiyormuşuz. Evet, bildiğin on beş dakika. Ben de o yüzden para falan kazandım işte bugün. Telefon, telefon diyorum, Allah Allah oğlum, beyinsiz miyim neyim Allah.
Oh, yeah. Highly motivated self-starter, huh? In the kidnapping sector.
Ya bütün silahları alacağız da birinci bölüm de bu kardeşim.
Yeah, starting then. But it always go wrong, don't it?
Ben on beş dakika nasıl video çekeyim? on beş, on, on beş, on beş.
All your scares for years.
O zaman ben, ben bir günde üç tane video çekeyim değil mi?
They don't go right, but I wouldn't say that they go wrong all the time either.
G T A beş videosu.
Not as wrong as they could. I ain't dead.
Ben bir günde üç tane falan video atıyorum bundan sonra.
But I ain't rich neither. How does forty thousand sound? That's what's happening right here.
Gerçekten bundan sonra günde üç tane falan derdim de.
Man, I believe you when I'm holding. Three-way split, homie.
Günde evet üç tane atarım da.
Me, you, and Chop. Chop don't get shit.
Ben akşam geliyorum okuldan arkadaşlar yani.
Chop an intern.
Bugünlük üç tane atacağım.
You hear that, Chop? Man, Frank trying to
Bugünlük atabildiğim kadar atacağım yani.
Which one you
Şimdi hemen çapı, çapın görevindeydik valla. Görevdeydik de. Ben bir sürü para kazandım.
Chop a free spirit. He
Bak bin T L'ydi iki bin yaptım. Taksicilikte çalışarak.
bark all he like.
Ama e, on beş dakikadan uzun video yüklemişim. Ya <sighs> hep bunu tartışıyorum. Ya arkadaşlar bak, eğer ki bu videoya on altı like gelirse sizinle birlikte pavyona gideceğiz, bildiğin pavyona gideceğiz yani, ne bileyim pavyona gideceğiz. <laughs> Ben bir kere gitmiştim de orada çıplak karılar yok ya. Ya da vardır oğlum, telif yemeyelim şimdi, Allah Allah.
You on the freeway catching getting off of X when you least expect it.
Yani şimdi Çap'la birlikte, Lamar'la birlikte görevdeyiz.
Hey, I know you drive that Emperor. So why we in this buggy? It's struggling on the incline.
I don't care about no hills. I can get guns, dogs, snatched up fools, you name it in the back of this motherfucker.
Ya da şeye gitmeyelim, pavyona gitmeyelim.
Glad to see you got your priorities straight.
Bu video on altı like gelirse askeri askeri alana baskın atacağız. Evet, bildiğin baskın atacağız yani. Bir de arkadaşlar Menyom'unu ben neden yapamıyorum? Bunu Epic Games'ten aldım. Gittim yerel dosyalarına.
I've been told he up in the alley.
Gittim Menyon'un Menyon'un dosyalarına attım. Ama olmadı.
Hey, what's up, bro?
Şahsen bunlar, bu kim lan?
Ain't you little Lanita's cousin?
Yeah.
Damn, short pretty.
Ha, olmadı arkadaşlar.
I was just saying I was
Ana.
And you ain't hollering nothing over here.
Why's it gotta be like that? I'm an O G.
And G, so what?
Soygun yapacağız.
So the fuck what, nigga? It's a million O Gs out here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters in the city of ass wearing motherfuckers?
Oğlum siz bizi boş mu zannettiniz?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Oh, Shit.
Bitch ass nigga.
Fuck you, nigga. I'm out of here.
Uy.
Fuck y'all. Get Go.
Ne yapıyor lan bu piç?
Go, go, get in the van.
Bas. Yine kovalamaca yapacağız.
You see what he driving?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Man, we in a van, motherfucker.
Bas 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 bas.
We fucked.
Tabanca.
On gangster, we got this.
Lan mermi yok.
It's gonna get bumpy, Chop.
He leaving us behind, fool.
Tabancanın mermisi yok. Ne yapacağız?
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
You see yourself, Franklin?
Yeah!
Nigga, nigga, creeping days is over.
Oğlum ne oluyor lan?
Come on, homie, concentrate on the road.
Uf.
I should have took the wheel.
Kaçıyor. Görüyorum şu anda onu.
You could have done better. This piece of shit ain't going no faster.
Yeah. Bas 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 bas. Nereye gidiyorsun lan sen? Bizim de motorumuz olsaydı aslan.
Motherfucker jumping up. Don't overshoot that shit.
Chop need a C G.
Biz de başarırdık.
Man, look at this shit, dog.
Böyle yokuşlu yerleri seçiyor ki daha hızlı gidebilsin.
We chasing another motherfucker on a motorcycle.
Ne kadar zeki bak, görüyor musun?
If we snatching this dude, we snatching his ass right.
Ben, ben bile bu kadar zeki değilim. Hadi oğlum bas lan.
The block.
Man, the homies is lame.
Bas.
So we know. Cops on their cell phone
Lan oğlum bak incecik ya adam.
Cops on their cell phone the ransom phone.
Her yere giriyor Allah Allah.
Triangulated ghetto birds all over the place.
Biz giremiyoruz ama.
Surveillance, my nigga.
What is wrong with you, fool?
Kaçık.
Oh, shit. Damn. He got fucked up. Man, take Chop. Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass.
Ah çap.
Get that motherfucker, Chop.
Lan çapı niye kovalıyoruz şimdi Allah Allah. He çap onu kovalıyormuş. Lan çek şunu vur Allah Allah. Vur. Ölümsüz ya, ölümsüz ya. Ya kardeşim biz, biz onu öldürmeyecek miydik zaten. Tamam ya, tamam. Tamam. Kalsın. Tamam kalsın. Retri.
Get him.
Hı, bas. Oğlum biz illa onu neden kovalıyoruz? Vursak olmuyor mu? Topuğundan vursak olmuyor mu?
You C G F, Chop. For real.
Jesus.
Screw you.
Oğlum bassana.
He coming for you.
Uy.
Be happy you got a job.
Whoa. This like sprint training.
Bir tane koyacağım aslında.
Anam. Bak. Bak.
Oh, fuck.
Bak.
Come on, boy. Find that fool.
Lan nasıl? <laughs> Hayır. Nasıl öldük lan? <laughs> Ay. Baştan başlattım bak ne olur.
Come on, boy.
Hı.
Find that fool. Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him. At least I'm getting a workout. He hiding in that train, boy. Where is he, boy? Come on, where is he? There you go.
Açsana şurayı.
Together, Chop. Let's go.
Lan biz çapa mı geçeceğiz Allah Allah? Ana. Bu ne lan böyle?
You a mean motherfucker, man. Let's go. Where he at, Chop? Where he at? You got a whiff of him, Chop? Hey, where you going, boy? Chop, man.
<gasps> Ananı sikeyim. <laughs> Hayır. Hayır yapma çap.
That's a fool, Chop.
Yapma. <laughs> Yapma. Ne yapıyorsun? <laughs> Hayır hayır.
Get off here, man.
Hayır.
We got shit to do.
Hayır yapma. <laughs> Çap bunu yapmak zorundayım.
Go, boy. Where the O G at?
Bana mı saldıracaksın lan? Allah Allah. Sinirlendirme adamı.
You smell that motherfucker, boy?
He lan böyle açacakmışız. Eyle. Ne bileyim oğlum biz cahiliz. Allah Allah.
Lay down, bitch.
Ana tekte bulduk galiba. Ana harbiden tekte bulduk.
Scared of dogs, nigga? Oh, shit. Screw that dog, man.
Bas.
Don't hump him.
Bas.
Bite his ass, Chop.
Bas. Bas. Bir tane koyacaksın. Çap çok değişik şeyler yaptıydı.
Fuck you, son of a bitch.
Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim artık. Yani. Yani aa, yok lan daha çok varmış. Ya ne bileyim. E, tamam tamam daha bitmemiş daha yapıyoruz. Arkada, arka,
Kill me, man.
Fuck up. Hey, man, get over here. Oh, shit. What the fuck, man?
Saat kaç kaç geçiyor?
I ain't got no beef with the C G F. Cause maybe we doing our own thing. What the fuck,
Saat
What the fuck in the van, punk?
man? Shit. Hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
kırk beş geçe on, onuncu dakikada olacağız.
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot. Shit, I said I had no beef, man.
Come on.
Şu an, oğlum hadi la.
Hey, man, what the fuck?
Uy uy.
Get the fucking dog away from Fuck.
Come on, let's move it. Come on.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Ya kapat şunu.
We gonna stash this dude in my
Allah Allah, radyo mu dinleyeceğiz iki saat? Lamar'ın evine gidiyoruz.
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Şuna bir Türkçe yama yapsaydık var ya.
Shut up, man. You ain't recognize me.
Aslında daha iyi olurdu da.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Ya şimdi her şey boş ver de bu anam.
Really? Well, I guess that means
Allah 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 Allah.
we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stack.
Şuna bir Türkçe yama yapaydık.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet.
Ya yeter yeter.
We got your quarter.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Var ya çap aynı benim.
What the fuck you done done?
Aynı benim köpeğim ha.
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Aynı babasına çekmiş. Anam nereye gidiyorsun?
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog. The O G's gonna hear about this. Man, you better start walking, D.
This some bullshit. Take me down the cut.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga?
Center.
That was a good phone.
Merkez. Merkez mi diyor artık ne diyor?
A good phone? The cops was all over, nigga.
Ee,
Could have swallowed my car. Trying to triangulate that.
kapalı merkezi.
It's too late.
Aa, Lamar'ın kapalı merkezi var galiba.
Shit's done. At least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
Vallahi benim de İngilizce çok iyi değil ya.
Nigga, I ain't afraid to get my hands dirty, old precious motherfucker.
Ne bileyim Dead Center şeyde öğrenmiştim.
This is what I mean, homie.
Left dört Dead ikide öğrenmiştim ya.
We need to get serious. Get paid. This shit ain't worth it.
Center işte. Aha. Geldik.
All right,
Ana çapı okula vereceğiz.
You motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you next.
Ya çap.
Cops gonna be on your ass too.
Of ya çapım benim.
yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I am.
Çap bizim lan, çap benim lan.
I can take care of my sizzle.
Öküz.
No, the fuck you kids ain't.
Lan çapım oldu. Harbi. Marbi. Harbi maraba. Harbiden hocam. Çap. Çap burada mı?
Ben de diyorum bu fotoğraf neden Lamar'da var ya? Oğlum Chop evde mi lan? Dur bir bakayım. Bir tane araba çevirelim hemen şuradan. Şşş. Bir tane araba çevirelim şuradan. Chop bizim evde mi lan? Dur şunu çevirelim. Şu iyi. Dur. Hemen çevirelim. Çık bak, çık abla, çık abla. Bundan sonra bu araba benim. Bana bulaşırsan kafana sıkarım. Hadi. Böyle korkutuyoruz. Zaten bizim ev hemen şuradaymış. Kapat. Yok kültür yok. Medeniyet yok.
You gotta watch out.
Saygı, sevgi yok. Ne bakıyorsun? Şişko. Boş boğazlı şişko seni.
The new power.
Boş boğaz seni ya. Direkt boş boğaz. Lan oğlum geçsene şuradan. Şuradan eve göçelim. Evimize. Bunlar kim lan?
No getaway car.
Ana!
I cannot.
Harbiden ben bunu daha yeni şahit oldum.
I got an excuse for being on foot. I'm from Liberty City. Bro, you wanna make the cops? Shit.
Bak. Hayatını kurtardın lan. Hayatını kurtardın. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz diliyorum. Eğer ki bu videoya on altı like ve e, bir yani bir iki abone olmayı unutmayın. Bak e, on abone olursak G T A beşte e, denemek yalan mı gerçek mi yalan mı onu deneyeceğiz. E, o zaman ve de bug'ları deneyeceğiz işte, ne bileyim değişik şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.